İtalya Pro Edu'dan herkese merhaba. İtalya'daki eğitim sistemini, üniversite kazanma yollarını, burs imkanlarını anlatmaya devam ediyoruz. Bugün de çok önemli bir konumuz var. Konumuz şu: İtalya'da mühendislik okumak. Özellikle son dönemde Türk öğrenciler İtalya'da mühendislik okumak için geliyorlar. Bazı mühendislik bölümleri de özellikle çok popüler. Bunları konuşacağız. İtalya'da mühendislik nasıl kazanılır, nasıl yerleşilir, hangi mühendislik bölümü olan üniversiteler güçlüdür? Bunları konuşacağız. Her zamanki gibi Polat Bey, İtalya Pro Edu'nun koordinatörü. Nasılsınız Polat Bey?
Merhaba İsmail Bey, teşekkür ederim. Çok iyiyim, siz nasılsınız?
Çok sağ olun. İlk yayınlardan sonra özellikle öğrencilerden olumlu dönüşler var. Çok teşekkür ediyorlar.
Evet.
Ve açıkçası bu yayınlar, bu YouTube yayınları İtalya'da eğitim görmek isteyen öğrenciler için gerçekten de bir rehber niteliğinde olacak, altın değerinde bilgiler bunlar. Ben çok uzatmadan konuya gelmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'de diyelim bir öğrenci karar verdi. Dedi ki ya dedi ben dedi İtalya'da mühendislik okumak istiyorum dedi. İtalya Pro Edu'ya başvurdu.
Hı hı.
Bir öğrenci İtalya'da nasıl mühendislik okur, anlatabilir misiniz?
Evet, tabii ki. Öncelikle İtalya'da mühendislik bölümleri prestijli üniversitelerde verilen kaliteli eğitimle dünya çapında tanınır. Mühendislik dediğimiz zaman birkaç tane çok önemli mühendislik bölümleri çok tabii ki. En meşhur, en çok başvuru yapılan bölümler şu mühendislikler. Makine mühendisliği, elektrik ve elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, inşaat mühendisliği, endüstri mühendisliği, havacılık, çevre mühendisliği en meşhur mühendislikler ve bunların da başvuru yapılabileceği en büyük üniversiteler, herkesin tanıdığı Torino Politecnico, Torino Üniversitesi, Milano Politecnico, Milano Üniversitesi kendisi, ondan sonra Sapienza Üniversitesi, Bologna Üniversitesi, mimarlık ve mühendislik alanında çok ileri gelen üniversiteler. Diyelim ki öğrenci liseyi bitirdi ve mühendislik okumak istiyor. Öncelikle seçeceği üniversiteler şimdi saydığımız üniversiteler ve buraya kabul almak için öğrencinin yapacağı şeyler belli. İngilizce ve İtalyanca sertifikası olması lazım. Öncelikle bunu dememiz lazım. Çünkü
Yani hem İngilizce hem İtalyanca mı? Ya da sadece bir sertifika yetiyor mu?
yok, eğitim İtalya'da iki dilde. Ya İngilizce ya İtalyanca. Bazı bölümler hem İngiliz hem İtalyanca oluyor. Hem İngiliz hem İtalyancası her ikisinden sertifikası olması gerekiyor. Sadece İngilizce, sadece İtalyanca ise bu ikisinden birinde dil yeterliliği olması yeterli. Şimdi eğer bölüm İngilizce ise öğrencinin en azından IELTS, TOEFL B2 seviyesinde İngilizcesi olması gerekiyor. Bunun yanında Cambridge ve daha British School gibi diğer meşhur dil okullarının verdiği sertifikaları da ilave edebiliriz. Bunların olması gerekli. Yani herhangi bir okuldan alınan, herhangi bir kursun verdiği, herhangi bir etkinlikten veya bir trainingden, seminerlerin verdiği İngilizce sertifikası tabii ki yeterli değil. Bunu öğrencilerin çok dikkatli olması lazım.
Eğer İtalyanca olan bölüme başvuru yapacaksa CELI veya CILS diye sınavlar var. Bu sınavların sertifikalarına sahip olması lazım öğrencinin. Çünkü kabul gören sertifikalar, dil yeterli sertifikaları bunlar. Lisede ortalamanın yüksek olması da onun kabulünde büyük bir şey var, rolü var. Bundan sonra öğrenci diyelim üniversite tarafından kabul olundu. Birinci aşamaya geçti diyelim. Belgeler aşamasını geçti. İkinci aşama sınav aşaması. TOLC I diye bir sınav vermesi gerekiyor. Bu sınavın da içeriği tabii ki matematik, mantık, rakamsal ve sözel mantık konuları olan sınavları geçmesi gerekiyor.
Şimdi bu üniversiteler saydınız ve bu üniversiteler için TOLC sınavı gerekli.
Hı? Evet.
Peki bütün bu mühendislik fakültelerine TOLC sınavı yeterli oluyor mu? Ya da başka sınavlarda yapılabiliyor mu?
Tabii her üniversitenin kendi TOLC sınavı oluyor. Her üniversite ayrı ayrılıkta yapıyor. Kendi sitesinde, kendi ya üniversitenin içerisinde ya online olarak yapıyor. Hangi üniversiteye başvurmuşsa o üniversitenin TOLC sınavına girecek öğrenci ve bunun yanında GMAT sertifikası varsa GMAT sertifikasıyla da kabul eden üniversiteler var tabii ki. SAT ve GMAT sertifikaları da kabul görüyor.
Bir de
Tabii hepsine ait değil.
özellikle TIL sınavı, Torino Politecnico çok popüler bir üniversite olduğu için TIL sınavı ile ilgili de çok soru geliyor.
Hı hı.
Bu TIL sınavını verse de öğrenci Torino'ya yerleşebiliyor değil mi? Bu Torino Üniversitesi'nin sadece yaptığı bir sınav.
Evet. Evet. Evet, aynen.
Bu sınavların genel olarak içeriği aşağı yukarı matematik, evet, fizik, kimya, biyoloji ağırlıklı şeyler, sınavlar.
Aşağı yukarı evet, aynı. Hı hı. Evet.
Peki İngilizce de var mı bu sınavlarda?
Sınav İngilizce oluyor. Ama İngilizce dil yeterliliği olarak mesela bir text verecek, mesela bir pasaj verecek. O pasajın içerisinden mantıksal olarak sorular soracak ve çıkarımlar çıkararak soruları cevaplayacak. Bunun için de İngilizce yeterliliği tabii ki önemli.
Öğrenci dil puanını aldı, not ortalamasını verdi ve sınavı geçti ve bundan sonra artık kayıt ve kabul süreçleri başlıyor. Peki bu üniversiteleri kazanmak zor mu?
Evet.
Bir öğrenci kaç saat, hani tabii öğrencinin kapasitesine göre değişebilir ama baktığınız zaman kazanması zor bölümler mi?
Yani liseyi iyi bir şekilde bitirmiş olan öğrenci, İngilizcesi olan öğrenci bu sınavı çok kolaylıkla verebilir. Çünkü ben öğrencilerden duyuyorum. Sample sınavlara giriyorlar, sample'lara bakıyorlar ve sınavın geçilebilir, yani iyi bir seviyede, yani geçilebilir seviyede olduğunu söylüyorlar. Yani zorluk çekmiyorlar. Tabii bunun için bir kapasite gerekli. İngilizce soruyu anlamak ve cevaplamak için bir kapasite gerekli ama zor da sınavlar değil. Kolayca geçebilirler ve şöyle bir durum var.
Rekabet yıldan yıla daha da arttığı için öğrenciler daha çok çaba sarf etmeleri gerekecek. Daha çok soruyu cevaplamaları gerekecek. Üniversitelerin talepleri de buna göre değişiyor. Her yıl artıyor. O yüzden onu değerlendirip daha iyi hazırlanıp sınavdan büyük bir yüksek puan almaya çalışmaları gerekecek.
Şimdi İtalya'da bursları konuşuyoruz. Yani öğrenciler bölgesel olarak burs alabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Mühendislik bölümü okuyan öğrencilere göre özel burslar var mı ya da bunlar da yine bölgesel burslara mı başvuru yapacaklar?
Evet, bazı üniversitelerde spesifik olarak mühendislik bölümleriyle ilgili burslar olabiliyor. Ama tabii DSU bursları tüm devlet üniversiteleri için geçerli. Mühendisler de aynı şekilde bu bölgesel burslara, DSU burslarına başvuru yapıp herkes gibi bursunu alabilecek.
Peki mühendislik, yani siz de başta söylediğiniz gibi çok geniş bir alan aslında. Peki İtalya'da hangi mühendislikler iş yapar, kolay iş bulabilir?
Tabii, tabii en başta şunu söylememiz lazım. Bilgisayar ve elektrik elektronik mühendisliği İtalya'da en çok gereken bir bölüm, en çok ihtiyacı olan bölüm. Çünkü LinkedIn'e girerek kendileri de görebilir. Açılan iş arama yerinde bilgisayar mühendisliğine çok ihtiyaç var. Çünkü burada çok ulusal şirketler, burada filialler var. Bunun yanında elektrik mühendisliğine çok ihtiyaç var. Çünkü bunu yapan çok az kişi var. Ve yapay zeka mühendisliği artık çok meşhur olmaya başladı. Yapay zeka mühendisliği de artık bence diğerlerini geçmiş durumda.
Peki öğrenci kazandı, geldi, bursunu da alıyor. Peki İtalya'da mühendislik okumak zor mu? Dersler ağır mı?
Aslında yani dediğimiz gibi kapasitesi olan öğrencilere, yani bu TOLC sınavını geçmiş bir öğrenci, iyi bir puan almış bir öğrenci o anlama geliyor ki yani burada İtalya'da okuma kapasitesi var, derslerden geçme kapasitesi var, dersleri anlama kapasitesi olacak. O yüzden zor diyemeyiz. Çünkü İtalya'da okumak çok kolay. Neden? Profesörler çok kolaylıklar sağlıyor, üniversite çok kolaylıklar sağlıyor, sınavlar bir sömestrde en az 3 kere sınava girme, birinde ikisinde yapamadı diyelim. İyi hazırlaşamadı. Artık üçüncü kere de büyük ihtimalle geçecektir sınavı. İyi hazırlaştığında. Evet.
Benim de Polat Bey lafınızı böldüm. En çok sevdiğim aslında sistem o oldu. Yani öğrenci sadece bir sınava mahkum olmuyor.
Evet.
Yıl boyunca değişik sınav tarihleri oluyor. Öğrenci diyelim ki kendisini ne zaman hazır hissederse o zaman girebiliyor veya birincisinde yapamadığı ikincisini deneyebiliyor, üçüncüsünü,
Tabii.
Tabii.
dördüncüsünü denediği olabiliyor. Bu anlamda böyle bir avantaj var. Öğrenci daha iyi hazırlanması açısından.
Evet.
Bir de ben mühendislik bölümünü kapatmadan önce şunu sorayım. Bu bahsettiğiniz sınavlar işte Türkiye'den geliyor öğrencilerimiz.
Hı hı.
Türkiye'de girebilirler mi? Buraya İtalya'ya mı gelmeleri lazım? Bunlardan bahseder misiniz?
Tabii. Üniversitelerin hem in sede dediğimiz üniversitenin kendisi içerisinde yaptığı sınavları var. Üniversite bazı bölümler için mesela online olamayabiliyor. Bazıları için hem online hem de üniversitenin kendi içerisinde yaptığı sınavlar oluyor. O yüzden öğrenci hangisini isterse, hangisi daha uygun olursa tabii ki online daha uygun olacaktır. Online sınavlara girebiliyor yani. Bir kere yapılmıyor, yılda birkaç kere yapılıyor. Önceden randevu alarak yerini ayarlıyor.
Mühendislik okuyan, lisans okuyan bir öğrenci master'a da devam edebiliyor. Doğru mudur?
Evet.
Peki master'a devam etmesi öğrenci için bir avantaj teşkil ediyor mu? Yani 2 yıl daha.
Tabii ki, tabii ki. Yani master'ı bitirmiş bir öğrenci artık doktora diye müracaat ediyorlar. Yani çok iyi bir avantajlı bir yere gelmiş, master'ı da bitirmiş. Yani burada Ciclo Unico diye geçiyor. 3 yıl lisans okuyor. 2 yıl ardınca master okuyor. 5 yıl okumuş oluyor. 5 yılda, 6 yılda değil 5 yılda her ikisini bitirmiş oluyor. Hatta daha master'ı daha çabuk bitiren öğrenciler oldu. Sınavları daha önceden alıp daha çabuk bir şekilde bitiren öğrenciler de oluyor. Ve master alması çok önemli iş bulması açısından, bir seviye atlaması açısından. Tabii ki bu bilgisayar ve elektronik mühendisliğinde gereken bilgiyi 3 yılda edinmişse, çok iyi yetiştirmişse kendisini, şimdi bazen master'a da ihtiyaç olmayabiliyor. Hemen iş bulup çalışabilir. Çalışarak master'ını yapabilir. Çünkü çalışmak ve okumak İtalya'da çok kolay. O yüzden tabii ki bilgi edinme adına, kendisini geliştirme adına, bir seviye kazanma adına master yapması da tavsiye edilir.
Çok teşekkür ederiz Polat Bey. İtalya'da mühendislik nasıl okunur? Nasıl mühendislik eğitimi alınabilir? Bu soruların yanıtını aldık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Lütfen beğenin ve abone olun, yorum yapın. İtalya'da üniversite okumayla ilgili yayınlarımız devam edecek. Bölüm bölüm sürekli gelişerek anlatmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz Polat Bey.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Sağ olun. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Siz sağ olun.